Aman Hacivat koş koş, sana bir haberim var. Aman Karagöz'üm ne oldu? Nedir bu telaş? Ne oldu? Yahu duymadın mı? 21 Mart Dünya Kukla Günü'nde Ankara Hadi Poyrazoğlu Kukla ve Karagöz Festivali başlıyor. Oo Karagöz'üm, bu ne kadar güzel bir haber. Peki festivalde neler var? Aman efendim, biraz sen biraz ben. Başka? Efendim birbirinden renkli kukla oyunları. E bu kadar mı? Bu kadar olur mu? Minik misafirlerimize kukla ve karagöz atölyeleri. Hatta onlara küçük sürpriz hediyelerimiz var. Oo efendim harika. Hatta Türkiye'de ilk defa işitme ve görme engelli çocuklarımızla birlikte bir oyunu hep beraber izleyeceğiz. Karagöz'de bu çok güzel bir haber. O zaman herkesi 21-27 Mart tarihleri arasında festivalimize bekliyoruz. Hani festival nerede Karagöz'üm? Yahu efendim aşağıya bir link bırakıyorum. Hadi oyalama beni. Benim daha bir sürü hazırlık işim var. Haydi bakalım.